Yuvaları olan bu yıkıntı kaldı.
Gözü dönmüş aşık ayrılmak isteyen sevgilisine sokak ortasında kurşun yağdırdı ve bir araçla kaçtı. Ancak kaçtığı kiralık aracı polis uydu takip sistemini kullanarak durdurdu. İşte polisin otuz dakika içinde sonuca ulaştığı o teknoloji ve çifte ölümle biten bir cinayetin anatomisi.
Elinde silahla girdi. Ateş etti, elinde silahla çıktı dışarıya.
Tartıştığı sevgilisine kurşun yağdırdı, kaçarken uydu üzerinden polise yakalandı. Eşinden ayrılan İlgün Özalp Ramazan Keleş'le beş yıldır bir dargın bir barışık aşk hayatı yaşıyordu. Sevgilisine ayrılmak istediğini söyledi, genç adam çılgına döndü ve akıl almaz bir plan yaptı. Önce bir araç kiraladı ve ruhsatsız silahı da alarak sevgilisini takibe aldı. Takip edildiğinden habersiz olan İlgün Özalp işlerini halletmek için sokağa çıktı. Kendi adına gelen evrakları almak için kargo şubesinin önüne geldi. Tam içeri girerken Ramazan Keleş'in silahından çıkan kurşunların hedefi oldu. Genç kadın olay yerinde ölürken Ramazan Keleş arabasıyla kaçtı. Gözü dönmüş katilin kaçışı uzun sürmedi. Görgü tanıklarının ifadesinden polis araç plakasını buldu. Oradan aracın ait olduğu şirkete ulaştı. Polis Ramazan Keleş'in kaçtığı araçta uydu takip sistemi olduğunu belirledi ve gönderdiği sinyallerle aracın camını, kapılarını ve motorunu kilitledi. Paniğe kapılan Ramazan Keleş kendi silahıyla hayatına son verdi. Polis kaçan katili uydu takip sistemi sayesinde otuz dakika gibi kısa bir sürede etkisiz hale getirdi. Peki bu sistem nasıl çalışıyordu?
Dünya üzerindeki uydulardan aracın nerede olduğunu, kaç kilometre süratle gittiğini tespit ediyoruz. Polisler de tabii lazım olduğunda, gerekli gördüğünde bu şirketler aracılığıyla bu tarz şeyler yapabilirler. Çünkü bu cihaz sadece aracı izlemeye yaramıyor. Bağlanan çeşitli sensörlerle araca çeşitli müdahaleler yapmasını da sağlayabiliyor. Örneğin uzaktan aracın kapılarını kilitleyebilirsiniz ya da işte aracın benzin rölesini kapatarak ya da işte kontağını kapatarak aracın e, hareketsiz hale gelmesini e, sağlayabilirsiniz, durdurabilirsiniz.
Bu teknoloji suçluların korkulu rüyası olacağa benziyor.
Sevgili seyirciler,